Cuadrado, Morata koştu, Ronaldo geldi. Aldı Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Çalım deniyor. Ronaldo yerde kaldı. Maçın hakemi düdüğünü çaldı. Cristiano Ronaldo! Ronaldo! Weston McKennie bırakıyor Cuadrado. Ronaldo'ya doğru. Gol ve gol! Weston McKennie 2-0 oldu. Tayı yaptı. Boşta kaldı McKennie. Weston McKennie bıraktı. Ramsey son anda Ter Stegen. Tobias Stieler geliyor. Penaltıyı veriyor. İşaret geldi. Cristiano Ronaldo bir gol daha. Cristiano Ronaldo. 3-0 oldu. Messi yaptı ortayı. Kafa direkten dışarıya. De Ligt de geldi. Orta içeriye kafalardan sekti ve gol! Offside dedi. Offside.